Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Homo Dalyanı ve Fatih Fatma Camii, Fatma Demir Camii'ye gidiyoruz. Toplam yirmi altı kilometre mesafemiz var arkadaşlar. Bisikletim burada. Şu an otobandayım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz başlasın. Ramazan ayındayız zaten, oruçluyuz. İnşallah çok yorulmayız. Ee, çok güzel yerler göreceğiz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar şu an otobandayız. Bisiklet burada. Arkadaşlar şu an e, biraz geldim. Çünkü telefon elimde video çekemiyorum. Düşerim falan filan. Bazen durduğum yerlerde çekeceğim. Birazdan zaten araba olmayan yola gideceğiz. O zaman çekeceğim. Şu an buradayız arkadaşlar. Devam ediyoruz yola. Evet arkadaşlar. Şuradaki güvenlik yolu bitti. Güvenlik şeridi bitti. Onun için şurada şöyle bir toprak yoldan gidiyorum. Şu an hava çok güzel. Esiyor bayağı ama. Ee, ekipmanım olmadığı için şey ses kötü gelecek büyük ihtimal. Cızırtı yapar rüzgardan dolayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan da arabalar geçiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bisiklet yolundayım. Devam ediyoruz. Bisiklet yolundan devam ediyoruz. Haydi arkadaşlar. Hava çok iyi ama ha. Vallahi hava mis. Arkadaşlar şurada değişik bir şey gördüm, onu göstereceğim size. Galiba eski elektrik şeyi. Eski elektrik elektrik ile ilgili bir şey göstereceğim. <coughs> Arkadaşlar şu an kent ormanının oraya geldim. İki tane ölü hayvan gördüm. Bir tane kedi, bir tane de inek. Ölmüşler e, kötü bir şekilde. Nasıl öldüler bilmiyorum da. Belki araba çarpmış büyük ihtimalle arkadaşlar. Arkadaşlar öyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı. Yola devam ediyoruz arkadaşlar.
Yol susamaya başladım. Arkadaşlar şu an belim filan ağrımaya başladı bayağı. Belim zaten ağrıyordu da. Yorulmaya başladım. Susadım bayağı. Şu an burada bir sürü köpek var. Gördüğüm üzere iki, üç, dört tane ve dört tane, arkada da dört tane daha gördüm. Bayağı köpek var yani. İnşallah saldırmazlar. Şimdi arkadaşlar şey yolundayım. Kuş cennetinin or <coughs> Kuş cennetinin oradayım. Şimdi yola devam ediyoruz. Şimdi birazdan yolu göstereceğim size. Arkadaşlar şu an şöyle eski yapılar var. Gördüğüm üzere. Arkadaşlar yolu gerçekten bayağı iyi. Yolu dümdüz. Arabada yani çok gelen giden yok. Şurada da bir tane nehir geçiyor. Gördüğüm üzere de temiz yani. Nehir değil de. Ne bu? Ee, adı neydi? Yani durgun su. Arkadan araba geliyor. Elimi bırakacağım şimdi. Heh. Arkadaşlar otomatik pilotu açtım. İnşallah dereye uçmam, bir tane motosiklet uçuyordu ya. Arkadaşlar her yerde hangarlar var. Her yer hangar dolu. E, yoldayız Allah. Camiye gideceğiz. Camiye gideceğiz. Allah düşüyordum. İkinci namazını kılacağız. İlk sonra Dalyan'a gideceğiz arkadaşlar. Cami çok güzel. Şey var. Böyle tam böyle suyun yanında yani çok güzel bir cami. Küçük ama yani konumu güzel. Bakalım arkadaşlar, Dalyan da güzel bir yer. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar şu an flamingoların oradayım. Kuşlar, flamingolar falan filan var. Biraz durmak istiyorum. Biraz durup kuşları çekeceğim size. Ay. Yorulduk ha. İnşallah kuşlar saldırmaz bize. Arkadaşlar suyu geç pisletmişler. Bayağı su pis yani. Baksanıza. Kuşlar için kötü. İçki şişeleri falan filan var. Yani bu çok kötü. Her yer pislik. Ama kuşlar da çok güzel arkadaşlar.
Neredeydi kuş? Baksanıza. Bayağı güzel. Sırtım fena ağrıdı ya. Devam arkadaşlar. Oturmayalım. Çünkü iftara ne kadar kaldı? Az kaldı. Arkadaşlar atları buldum. Yani atları buldum. <laughs> Atlar kayıp değildi de. Atlar buldum yani. Ee, göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şurada şöyle atlarımız var. Yabani at galiba. Sanırım. Olmaya da bilir ama şurada fabrika falan falan var çünkü. Atlar çok güzel ama ya. Ben yok, yabani değil bunlar. Şey var. Kafasında şey var arkadaşlar. Adı neydi? Bakın şunun kafasında. Çok güzel ama ben atları çok severim ya. Burada olsaydı binmeye çalışırdım da tekmelerdi beni galiba. Atlar çok güzel arkadaşlar. <coughs> Allah. Arkadaşlar yola devam. Bu şeyi değiştireceğim. Burası yamuk çünkü baksanıza. Yani rahatsız ediyor uzun sürüşten sonra. Oğlum köpek beni geçmiş ya. Ben bu köpeğin önündeydim. Durunca geçmiş beni. Ben de yarış yapıyor. <coughs> Lan. <coughs> Haydi yola devam. Daha var yol. Arkadaşlar hala son söylediğim şey üzerine bayağı da sürüyorum. <coughs> Aa düşeceğim. Bayağı susadım. Şöyle Allah kuşlar. Böyle şeyler. At vardı az önce. Geçtim ama. Az kaldı arkadaşlar haydi. Ey Allah bismillah. Az kaldı. Manzara çok iyi. <coughs> Hastaydım ama inşallah hasta olmam. Arkadaşlar rüzgar bana doğru esiyor. Ee, bu beni şey yapıyor. Yani hızımı düşürüyor bayağı. Rüzgar bu tarafa estiği için. Ama eve giderken daha hızlı olacağım galiba. Çünkü ters tarafa esecek şey. Manzara çok iyi. Allah nasıl çekiyorum bilmiyorum da. Kendim de <coughs> araba gelmiyor değil mi?
Arkadaşlar burada il- ilerideki böyle kuşların suyu galiba. Şuraya geliyor. Buradan da başka bir yere aktarıyorlar. Arkadaşlar Dalyan'ın yolunu kilitlemişlerdi. Niye kilitlemişler bilmiyorum. Şimdi göstereyim kilitli olan yeri. Şöyle bir yere geldim şimdi. Camiye de gidemedim de. Burada bir yerde kılacağım arkadaşlar. Şuradayım. Çok güzel bir yer aslında. Güzel bir yer ama niye kilitlemişler? Erozyondan galiba. Şöyle şuralar çöküyor galiba. Burası da şura arkadaşlar. Kilitledikleri yol bura. Şuradaki yer kilitli yol. Arkadaşlar bakın kilitlemişler. Maalesef. Boşuna geldik ya. Buradan gitmeye çalıştım sonra. Oradan da gidilmiyor galiba. Aslında şurada köprü var lan. Gidebilir miyim? Bence giderim. Bakalım. Arkadaşlar burası köprü değilmiş. Yani hiçbir türlü yol yok. Orada da adamlar vardı. Yani dedim yasak mı yasak dediler. Adamlar olmasa atlardım da. Burası köprü değil maalesef. Aa bir dakika. Arkadaşlar maalesef <laughs> gidemedim. Köprü de yıkılmış falan filan, gidemedim yani. Arkadaşlar ama şu an güzel bir manzaradayım, onu size göstereceğim. Arkadaşlar buraya oturdum. Şöyle. Buradayım. Burada bisiklet var. Burada ben varım. Burada güneş var. Kuşlar yok. Kuş var. Şurada şurada var. <coughs> Haydi arkadaşlar namaz kılmam lazım benim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.